Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şu an benim boş dersim var. O yüzden şöyle giriş videosu hazırlamak istedim size. Merhaba demek istedim. Düğünü yaptık, bitirdik bu arada. Ee, ve ben tabii ki düğün sahibi olunca <laughs> elde kamerayla gezemiyorsunuz yani. Ee, bundan dolayı şöyle yine de birkaç çekim aldım evden çıkarken kardeşimi, e, Emre'ye gelinliğini bağlarken falan. Onları yayınlayacağım şimdi. Ama ondan önce bu arada e, Emre'nin arkadaşı Bahar, e, Bahar'a çok teşekkür ederim. Bir sürü toku gönderdi ve birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf dahil olmak üzere bütün o tokaları onlara e, hediye ettik. İhtiyaçlı olan öğrencilere. Ayrıca ödül niteliğinde de verecek öğretmenlerimiz bazılarını. E, çok mutlu oldu. Öğretmenlerimiz de, öğrencilerimiz de çok mutlu oldu. Kim yani ne niyetle yaptıysa gerçekten ona çok teşekkür ederim. Bir de mescidimiz için Allah nasip kısmet ederse ayakkabı dolabı yaptıracağım. E, onun için de bir arkadaşımız e, güzel bir miktar para gönderdi. bir milyar kadar. Şimdi dolabını falan yaptıracağım. E, yaptırdığım yere de yani tabii ki çok pahalı bu arada, mobilya ürünleri çok pahalı. E, internetten baktım. Eğer öyle olmazsa da internetten alacağım. Öyle düşünüyorum. Ee, şimdi gelişmeler bunlar. Biraz önce öğretmenlerimiz e, aldılar. E, ana sınıfı da dahil olmak üzere. E, kuzucuklarımız güle güle kullansınlar. Şimdi toka olarak e, altı, yedi ve sekizinci sınıflar kaldı. E, altıncı sınıflara şu an ben e, hani bir herhangi bir destek olmasa da ben kendim yapmak istiyorum Allah nasip ederse. Yani telefonun güncelleme geldi. Şu iPhone'un en kızdığım noktası şu, yani durmadan iCloud'unun dolması gerçekten beni çok kızdırıyor. E, durmadan video bölündü falan filan. Kaç sefer video çekmeye çalıştım. Bir sürü uygulama sildim falan. Tekrardan eve gidince halledeceğim. Neyse, önemli değil. Ama benden size tavsiye, eğer iPhone alırsanız kesinlikle saklama alanı en düşüğünü almayın. Emre böyle bir hata yapmış. <laughs> Gerçekten çok sinir bozucu oluyor. Neyse arkadaşlar, dışarıda kar yağışı var. Bizim okulumuz biliyorsunuz çok şey bir yerde ve kar yağışı var. Bugün çocuklarla beraber sinema yapacağız. Her çocuk özelleri izlemeyi düşünüyorum. İzletmeyi düşünüyorum bu arada. Belki bazıları izlemiştir, belki izlememiştir ya da dikkatini çekmemiştir diye düşünüyorum. Ama hoşlarına gideceğinden eminim. Ayrıca mısır patlatacağım. Ee, o mısırları da poşetlere dolduracağım falan. Öyle beraber yiyeceğiz. Evden mısır getirdim. Öyle. Tamam. Şimdi siz şöyle bir düğünü izleyin. Sonra da inşallah e, kaldığımız yerden videolarımıza devam edeceğiz. Her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar.
Seen a lot of change, been through A lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push on.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkacaklar.
Alkışı az buldular. Kuvvetli alkışlarla. Alkışlar susmasın.
Arzu abla dikkatli ol.
Sayın Murat Demirci ve Sayın İbrahim Emre Yıldız beyefendileri de.
Amineciğim, Amine, buraya gelir misin lütfen? Buraya gel, orada olmaz, ayıp.
Efendim diğer bir şahidimiz de Sayın İsmail Batu beyefendiyi de alkışlarınızla buraya davet ediyoruz.
Kız alkışlayın, eliniz kopmaz. Heh, buradan güzel oldu. Amineciğim, Amine.
Değerli şahitler, kıymetli misafirler, Akbaba ve Olgun ailelerinin bu mutlu günlerinde bir aradayız. Çiftimiz ve ailelerimiz adına hepinize hoş geldiniz diyor, nikah törenimizi başlatıyorum.
Tamam.
Sayın Münevver Akbaba ve Sayın Adem Olgun, evlendirme memurluğumuza beyan etmiş olduğunuz resmi belgelere göre evlenmenize engel bir durum olmadığı tarafımızca anlaşılmıştır. Bu beyanınızı bir kez de değerli şahitler ve bizler huzurunda sözlü olarak söylemenizi istiyorum. Siz Sayın Münevver Akbaba, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi özgür hür iradenizle iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta Sayın Adem Olgun Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet. Yavrum benim.
Siz Sayın Adem Olgun, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi özgür hür iradenizle iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta Sayın Münevver Akbaba Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Münevver çıldırtmayın Münevver'i.
Evet.
Aynen.
Değerli şahitlerimiz, sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Evet. Evet.
Seni de böyle evet diyeceğiz.
Evet, şimdi bu kararımızı imza altına alalım.
Sevgilim var, hırsında çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var.